Çıkarları uğruna bir araya gelmiş, hükümet içinde nemalanmaya alışmış ve bugüne kadar para hırsı ile bir arada kalmış gruplar arasında savaş başlamıştır. Bu savaş Türkiye Cumhuriyeti'nin gelişmesini, kalkınmasını hiçe sayan bir iktidar ve rant kavgasıdır.
Polis amirleri görevden alınıyor. Hem de kimseye danışılmadan, sorulmadan keyiflerince biz aslında bu polis amirlerin hakkını savunuyoruz. Bize engel olmaları bir o kadar gariptir. Tek istediğimiz
Sonuna kadar da savaşacağız.
herhangi bir
Sizi savunuyoruz.
bizim gençliğin önderlik ettiği eylemlerde bir taşkınlık, efendime söyleyeyim bir olay çıkmaz. Sadece ayakkabı kutularını ayakkabı kutusu partisine, AKP'ye teslim edip bu işi burada bitireceğiz.
Ne yolu kapatıyoruz ne suç işliyoruz. Sadece kaldırımdan yürüyoruz.
Arkadaşlar burada bitmiştir. Etkinlik bitmiştir. Gidiyoruz. Herkes yürüyün gidin.